İyi günler arkadaşlar. Türk Dili ve Edebiyatı 10. sınıflar 1. dönem 2. yazılı sorularını birlikte cevaplandıracağız. Tümler Yayıncılığa da çok teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olmayı ve gönderilerimize yorum yapmayı unutmayınız. Birinci sorumuz Türkçenin tarihi dönemleriyle ilgili. Türklerin 8. yüzyıldan 13. yüzyıla kadar kullandıkları tek yazı dilidir. Köktürk, Uygur ve Karahanlı devirlerinin içine alan dönemdir. Hemen arkadaşlar Göktürk, Uygur ve Karahanlı dönemleri deyince hemen aklımıza ne geliyor? Eski Türkçe dönemi. Göktürk kitabeleri, Uygur metinleri ve Karahanlı Türkçesiyle oluşturulmuş eserler bu döneme aittir. Diğer maddeye bakıyoruz. Türklerin yeni yazı dillerini meydana getirdikleri bir dönemdir. Bu dönemde Türkler batıda Anadolu'ya, kuzeyde Karadeniz'in kuzeyiyle batı kısmına kadar yayılmıştır. Evet, Türkler Anadolu'ya girdikten sonra bizim Orta Türkçe dönemimiz başlıyor sevgili arkadaşlar. İkinci madde Orta Türkçe. Üçe bakıyoruz. Hazar Denizi'nin güneyinden geçerek batıya gelip yerleşen Oğuz Türklerinin yazı dilidir. 13. yüzyıldan günümüze kadar kesintisiz olarak devam etmiştir ki bu döneme de biz Batı Türkçesi diyoruz. İkinci sorumuz DDA bağlacı ile ilgili. Sevgili arkadaşlar, DDA bağlacı bağlaç olduğu zaman cümleden çıkarıldığında anlam bozulmuyordu. Aynı zamanda benzeşmiyordu ve ayrı yazılması gerekiyordu. Seçeneklere bakalım. Anadolu'da gelişen Türkçe komşularını da kültür, dil, ticaret gibi yönlerden etkilemiştir. Burada Anadolu'da derken ek olduğu için bitişik yazılmış, bu doğru. Komşularını da, evet, bağlaç olduğu için ayrı yazılmış, herhangi bir problem gözükmüyor. İkinci maddeye bakıyoruz. Yapılacak yemeklerinin görünümü kadar tadının da iyi olması için çabalıyordu. Bakın daha iyi çıkartıyorum. Yapılacak yemeklerin görünümü kadar tadının iyi olması için çabalıyordu. Da'nın da anlamı bozmadığını görüyoruz. Bağlaçtır, ayrı yazılmıştır. Herhangi problem görülmüyor. Üçüncü maddeye bakıyoruz. Onu burada görmek de kısmetinde varmış diyor. D bağlacını ayrı yazmış. Siz diyeceksiniz hemen öğretmenim onu T yapsaydık. Hayır arkadaşlar, D bağlacı benzeşmiyor. Doğru yazılmış. Dördüncü madde, okulda yapılan seminerlere her zaman katılmayı da gönülden istiyor. Herhangi bir sorun gözükmüyor. Katılmayı istiyormuş, gönülden istiyormuş, bağlaçtır, ayrı yazılmış, ayrı yazılmış. Beşinci maddeye bakıyoruz. Burada rahat ettiğini söyleyip sürekli buraya uğrayacağını da belirtti. Bakın, uğrayacağını belirtti. Anlam bozulmuyor, ayrı yazılması gerekiyor. Fakat burada bitişik yazılmış. Yanlışlık 5. maddede, yani E şıkkında var. Üçüncü soruya geldiğimizde yazım yanlışlığı soruyor arkadaşlar nerede yapıldığını. Tatvan'a 40 kilometre uzaklıktaki Ahlat Mezarlığı'nın diyor. Şimdi 40 kilometreyi küçük harfle yapılan kısaltmaların arasına nokta konulmaz. Ahlat Mezarlığı diyor, özel isim sayılıyor. Mezarlığı da dahil ettiği için büyük harfle yazılması doğru. Kesme işaretiyle ayrılması da doğru. Dünyanın en büyük açık hava müzelerinden. Açık hava kelimesi ayrı yazılır arkadaşlar. Türk Dil Kurumu'na sizin için de özel olarak baktım ve ayrı yazılıyor.
Malazgirt Zaferi, Zafer ve Savaş isimleri de büyük harfle başlar ve kesme işaretiyle ayrılır. Daha sonra da 7000'den çok mezar bulunmaktadır diyor. 7000 sayı, sayılardan sonra gelen ekler kesme işaretiyle ayrılır. Den eki de uygundur. Herhangi bir sorun yok. Cevabımız açık hava C şıkkı. Dördüncü soru Dede Korkut hikayeleriyle ilgili. Yanlış olanı bize soruyor. Bakıyoruz hemen. Bazı kahramanlar olağanüstü özelliklere sahiptir. Evet arkadaşlar, Tepegöz hikayesinde ve Deli Durmul hikayesinde olağanüstü özelliklere sahip karakterlere rastlıyoruz. Oğuz Türkçesiyle söylenmiştir. Zaten kitabımızın adı da neydi? Kitabı Dedem Korkut, Ala Lisan Taife'yi Oğuzhan. Yani Oğuzların diliyle Dede Korkut hikayeleri. Doğru. Şiir ve düz yazı şeklinde oluşturulmuştur. Evet arkadaşlar, nazım nesir karışık olarak yazılmıştır. Dörde bakıyoruz. Halk ağzından derlenerek yazıya geçirilmiştir. 15. ve 16. yüzyıllarda Dede Korkut hikayelerinin yazıya geçirildiğini söyleyebiliriz. Ve son madde, yazma nüshaları Türkiye'de bulunmaktadır. Bu yanlış arkadaşlar. İki nüshası vardı bilinen. Birisi Almanya'da, birisi de Vatikan'da. Fakat üçüncü nüshada son zamanlarda Kazakistan'da ortaya çıkmıştır. Yani yazma nüshalar Türkiye'de değildir. Cevabımız E şıkkı. Beşinci soruya geliyoruz. Bu parçadaki numaralanmış cümleler için aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Cümle cümle gideceğim arkadaşlar. Birinci cümlede isim fiil dışında fiilimsi yoktur. Hemen bakıyorum cümleye. Günümüzde bir şeyi ilan etmek kolay, hatta çoğu şeyi saklamak zordur. İki fiilimsiyle karşılaşıyoruz. İlan etmek ve saklamak isim fiil arkadaşlar. İkinci cümlede birden fazla fiilimsi vardır. Hemen bakalım. Ama geçmişte özellikle kamusal bildirileri ilan etmek ve halka duyurmak hiç de kolay değildi. Evet, duyurmak ve ilan etmek. Geçmiş kelimesindeki fiilimsimiz arkadaşlar kalıplaşmış. Onu fiilimsi saymıyoruz. C şıkkına bakıyoruz. Tellal, üçüncü cümlede sıfat fiile yer verilmiştir. Hemen bakalım. Tellallar halka açık yerlerde yüksek sesle ilan yapan kişilerdi. Yapan, evet, sıfat fiil var. Dördüncü cümlede fiilimsi yoktur diyor D şıkkında. Zamanla ticari işlerde de aynı görevi üstlendiler. Üstlenmek fiilimiz fiilimsiye de rastlanmıyor. Doğru. Cevabımız E şıkkı olacak gene. Bunu komisyon karşılığı yapmaya başladılar. Bakıyoruz. Beşinci cümlede zarf fiil ve isim fiile yer verilmiştir. Yapmaya var, isim fiil var ama zarf fiil yok. Cevabımız E şıkkı. Altıncı sorumuz arkadaşlar edebiyatın ilişkili olduğu bilim dalları. Bakalım şimdi. Halk hikayeleri arasında yer alan Ercişli Emrah ile Selvihan hikayesinde Şahoğlu Abbas'ın Van Kalesi'ni kuşatması anlatılmaktadır. Yani bir kale kuşatması var, tarihi hatırlattı bana. Ayrıca Köroğlu hikayelerinde Celali ayaklanmalarına yer verilmiştir. Bu örnekler doğrultusunda halk hikayelerinde anlatılan bazı olayların nokta nokta ile çok yakın ilişkisi olduğunu söylemek mümkündür. Cevabınızı duyar gibiyim.
Coğrafya değil, felsefe değil, tarih burada arkadaşlar. Çünkü Celali ayaklanmaları, bir kale kuşatması edebiyatımızın tarihle ilişkisini bize gösteriyor. Cevabımız C şıkkı. Evet, 7. sorumuz halk hikayeleriyle ilgili. 3 tane halk hikayesi var. Buradaki olaylardan yola çıkılarak aşağıdakilerden hangisi söylenebilir diye soruyor. Kamber'in bedduası üzerine Arzu'nun gelin giderken bindiği bütün atların belinin kırılması, Köroğlu'nun su üzerindeki 3 köprüyü geçmesi üzerine şairlik, ölümsüzlük özelliklerini kazanması, Kerem ile Aslı'nın yanarak kül olması. Arkadaşlar bunların üçü de olağanüstü özellikler. Baktığımızda A şıkkı halk hikayelerinin yer yer olağanüstülüklerle anlatılabileceğini bize söylüyor. Bu metinlerden bunu çıkartabiliriz. B'ye bakalım. Halk hikayelerinin Türk, Arap ve İran kaynaklı olabileceği, bu hikayelerde bunu göremiyoruz bu verilen cümlelerde. C. Halk hikayelerinin daha çok pastoral, yani tabiatı anlatan özellik gösterilebileceği, yine örnek cümlelerde bununla karşılaşmıyoruz. D. Halk hikayelerinde bazı terimlerin öne çıkabileceği, yine bunu göremiyoruz. Halk hikayelerinde zaman ve mekan unsurunun önemli olabileceği, yine bu verilen örnek cümlelerde buna rastlamıyoruz. Cevabımız A şıkkı. 8. sorumuz sevgili arkadaşlar, Yusuf'la Züleyha mesnevisinden alınmış. Şimdi sorulara bakıyoruz. Hangisi söylenemez diyor mesneviyle ilgili. Her beyit kendi arasında uyaklıdır. Hemen bakıyorum kafiyelere. Cellat, bidat, A, A. Hüda, dua, B, B. Nihan, heman, C, C. Sensin, sensin. Yine D, D. O zaman her beyit kendi arasında kafiyeli. Nazım birimi beyit görüyorsunuz arkadaşlar. İkiliklerden oluşmuş. Bu da doğru. Uyak ve redif gibi ahenk unsurlarına yer verilmiştir. Arkadaşlar redif sadece 4. beyitte var. Fark eden sensin, gark eden sensin. Kafiye farkla garkta eden sensinler redif. D'ye bakıyorum. Bir olay anlatma amacıyla yazılmıştır. Zaten Yusuf'la Züleyha'nın hikayesi anlatılıyor bu mesnevide. E. Kaside nazım şekliyle oluşturulmuştur diyor. Yanlış, zaten adı üzerinde mesnevi arkadaşlar. Kaside olsaydı kafiye şeması A, A, B, A, C, A şeklinde devam edecekti. Oysa bu mesnevi şeklinde kafiyelenmiş. Cevabımız E şıkkı. Evet, 9. sorumuz divan edebiyatı ile ilgili. Türk Edebiyatı'nda 11. yüzyıldan itibaren mesnevi nazım şeklinde eserler oluşturulmuştur. Hatırlarsanız ilk mesnevimiz 11. yüzyılda Yusuf Has Hacib'in yazdığı Kutadgu Bilig'ti.
Buna göre aşağıdakilerden hangisinde Mesnevi'nin yazıldığı yüzyıl yanlış verilmiştir? Yani Mesneviler doğru. Bu arada bu soruyu da yine özellikle seçtim. Mesnevileri ve şairlerini bilin diye yüzyıllardan bir tanesi yanlış. Gülşehri'nin Mantıkü't-Tayr Mesnevisi, Kuş Dili Mesnevisi 14. yüzyıl. Evet arkadaşlar, Gülşehri 14. yüzyıl divan edebiyat sanatçısı. Fuzuli'nin Bengübade Mesnevisi 15. yüzyıl. Bu yanlış arkadaşlar, döneceğim sonra. Zati'nin Şehrengiz Mesnevisi bu 16. yüzyıl doğru. Nabi'nin Hayriye Mesnevisi 17. yüzyıl. Şeyh Galip'in Hüsnü Aşk Mesnevisi 18. yüzyıl. Şeyh Galip biliyorsunuz divan edebiyatının son temsilcilerindendi. Sevgili arkadaşlar, Fuzuli hiç unutmayın. 16. yüzyıl edebiyatımızda, kültürümüzde çok önemli bir yüzyıl. Kanuni Sultan Süleyman bu yüzyılda yaşamış. Mimar Sinan bu yüzyılda yaşamış. Fuzuli ve Baki gibi iki büyük divan edebiyat sanatçısı yine bu yüzyılda yaşamış. Yani Fuzuli 15. yüzyıl değil, 16. yüzyıl divan edebiyatı sanatçısı. Evet, 10. soru Tanzimat dönemi öykü anlayışı ile ilgili hangisi söylenemez diye soruyor. Bakıyorum metne. Tanzimat dönemi öykülerinde olaylar çoğunlukla tarihten veya günlük hayattan alınmıştır. Tanzimat döneminde yazılan ilk öykülerde meddah öykülerinin tekniği ve etkisi açıkça görülmektedir. Bu dönemde yazılan hikayelerin bir kısmı halka, bir kısmı da aydın kişilere hitap eder. Bundan dolayı da halka hitap eden hikayelerin dili nispeten sade, aydın kişilere seslenen yazarların dili ise yabancı sözcüklerle dolu ağır bir dildir. Bu dönemin öykülerinde genellikle tutsaklık, evlilik, aşık olma, Batı ve Doğu kültürünün karşılaştırılması gibi temalar işlenmiştir. Bakalım A'ya, geleneksel Türk tiyatrosunun izleri görülür. Evet arkadaşlar, meddahlık geleneğinden bakıyoruz. Bahsedilmiş zaten, ilk öykülerde vardır bu özellik. B. Sade dille yazılanları olduğu kadar hikayelerin dili genellikle ağırdır. Arkadaşlar bunu da görüyoruz. Halka hitap edenler sade, diğerleri de ağır bir dille yazılmıştır diye bir ifade var. C'ye bakıyoruz. Hikayelerde gündelik olaylara yer verilir. Evet arkadaşlar. D'ye bakıyoruz. Daha çok siyasetçilere ve aydınlara hitap eden tarzda yazılır. Böyle bir şeyle karşılaşmıyoruz. E. Hikayelerde kültür çatışmasına yer verilir. Evet arkadaşlar, Batı ve Doğu kültürünün karşılaştırılması ve çatışması işlenmiştir diyor. Yani cevabımız daha D şıkkı, daha çok siyasetçilere ve aydınlara hitap eden tarzda yazılır. 11. soru arkadaşlar, fiilimsiler ve çekimli fiillerle ilgili. Fiilimsiler kip ve kişi eki Çekimli fiiller fiilimsilerle karıştırılmamalıdır diyor. 3 tane fiilimsinin altını çizmiş metinde, biz de bunların çeşitlerini soruyor. Birincisi oluştuğu, arkadaşlar hatırlarsınız hani nasıl biliyorsunuz onu anası mezar dikecekmiş gibi diye. Oluştuğu kelimesine tık tık eki, sıfat fiil eki, hemen oradan tanıdık. Keşfetmesi var arkadaşlar. Keşfetmesi mema, mayışmak diye biliyorsunuz. İyelik ekini almış üzerine isim fiil. Cevabımız B'ye doğru gidiyor. Ve söylenebilir. Bakın söylenebiliyor, söylenebilir. Bütün zaman eklerini alabiliyor. Yani çekimli fiil. O yüzden cevabımız C şıkkı. Bu soruya da ek olarak şunu söyleyebilirim sevgili arkadaşlar. Bütün mısırlar, tenceredeki bütün mısırlar haşlanmış cümlesinde haşlanmış, zaman anlamı katmış cümleye haşlanma eylemin bittiğini söylüyor. Eylemin yapıldığını söylüyor. Bu çekimli fiil. Ama ben haşlanmış mısırı çok severim. Burada artık bir yiyeceğin yapılış şeklinin adı olduğu için burada sıfat fiil oluyor. Çekimli fiil olmuyor. 12. soru Milli Edebiyat dönemindeki hikayelerin içeriğiyle ilgili hangisi yanlıştır ya da hangisi çıkarılamaz diyor verilen metinden bakalım. Milli Edebiyat döneminde yazılan hikayelerin pek çok ortak özelliği vardır. Ülke sorunlarına ağırlık vermek, bunların üstesinden gelebilecek kahramanlar ve düşüncelere sahip olmak gibi. Demek ki toplumsal konulara ağırlık veriliyor. Bu konuları genellikle yazarlar hikayelerinde realist bir tutumla, bir bölümü de naturalist bir tutumla yazmıştır. Bu dönem sanatçıları hikayelerini yazarken Maupassant tekniğine göre yazmış. Yani olay hikayeleri yazmışlar ve bu konuda kendilerinden sonra gelen hikayecilere de örnek olmuşlardır. Ayrıca Milli Edebiyat dönemi hikaye yazarları Türkçülük akımının etkisindedir. Geçmişe ve geleneğe bağlılıkları söz konusudur. Milli Edebiyat döneminde yazılan hikayelerde milliyetçilik ülküsünün öne çıkmasında Fransız İhtilali'nden itibaren gelişen akımların ve Balkan Savaşları'nın önemli rolü olmuştur. Şimdi hangisi çıkarılamaz diye soruluyor. Bakalım olay örgüsünün önemsendiği. Evet arkadaşlar bu var. Duygusallığın ön planda olduğu. Hep toplumsal konular, sosyal konular işlenmiş. Onun için bu pek yok gibi dursun bir kenarda. Tarihi unsurlardan etkilenildiği, evet var arkadaşlar. Balkan Savaşları'nın önemli rolü olmuştur diyor. Evrensel ve milli akımların etkisinde yazıldığı diyor. Arkadaşlar naturalizm var. Ondan sonra Fransız İhtilali var. Realizm var. Güçlü kahramanlara yer verildi. Yine burada var sevgili arkadaşlar. Cevabımız B şıkkı. Yani duygusallığın ön planda olduğu söylenemez. 13. soru diyor ki her dönemin kendine özgü şiir anlayışı vardır. Bu nedenle bazı terimler söylendiğinde akla sadece o dönem gelir. Buna göre Kopuz, sav, haşiye, yu, şaman terimlerinden hangisi İslamiyet öncesi Türk şiirine ait özel bir ifade değildir diye sormuş. Kopuz biliyorsunuz İslamiyet'ten öncesi çalınan sazın adı. Sav atasözlerine verilen isim. Haşiye dipnot ki haşiye Arapça bir kelime ve Osmanlı döneminde yani Divan Edebiyat döneminde yazılan eserlere dipnot için kullanılıyor. Yu ölüm törenleri ve şaman yine İslamiyet öncesi döneme ait. Cevabımız 3 yani C şıkkı. 14. soru Divan Lügati Türk'le ilgili hangisi söylenemez diye sormuş. Arkadaşlar metni şöyle hızlıca okuyorum. Kaçan görse ana Türk onun Türk olduğunu gördüklerinde ayga anık anık aydaçı derler ki şeref. Munar tegir ulukluk ve haysiyet buna yaraşır. Munda naru kesinir, ondan sonrası bundan mahrum kalır. 11. yüzyılda kaleme alınmıştır. Evet arkadaşlar, Kaşgarlı Mahmut tarafından 11. yüzyılda yazılmıştır. Anonim bir üründür. Bu yanlış arkadaşlar. Çünkü yazarı Kaşgarlı Mahmut'tur. Türk Edebiyatı'nın ilk sözlüğüdür. Doğru. Tarih, coğrafya kitabı özelliği göstermektedir. Türk tarihi ile ilgili bize bilgi veriyor. Aynı zamanda kitabın sonuna ne yapmıştı Kaşgarlı Mahmut? Bir dünya haritası koymuştu. Daha doğrusu Türk dünyası haritası koymuştu. Sözlü edebiyat ürünlerinden ilk defa yazı olarak söz edilmiştir. Evet, Koşuk, Sagu ve Savlar'ın örnek olarak bu eserde ilk defa yer aldığını söyleyebiliriz. Ondan sonra bu eserler kaybolmamış. 15. soru arkadaşlar, aşağıda geçiş dönemi eserlerinin Türkçe karşılıkları verilmiştir. Buna göre geçiş dönemi eserlerinden hangilerinin günümüz Türkçesiyle ifadesi belirtili isim tamlaması şeklindedir diyor. Arkadaşlar birinci kelime yani tamlayan ın, in, nun, nün ekini alacak. İkinci kelimede sevgili arkadaşlar iyelik ekini alacak. Bakıyoruz hemen Kutadgu Bilig, mutluluk veren bilgi. Nasıl bilgi? Mutluluk veren bilgi. Bu sıfat tamlaması bir değil yani. İki, Divan Lügati Türk, Türkçe sözlük. Nasıl sözlük? Türkçe sözlük. Bu da sıfat tamlaması. Atabetül Hakayık, hakikatlerin eşiği. Neyin eşiği? Hakikatler. İn ekini aldığını görüyoruz arkadaşlar birinci kelimenin. Yani cevabımız da 3 olacak. Bakıyorum Divan-ı Hikmet, Hikmet kitabı, ne kitabı? Hikmet kitabı, belirtisiz isim tamlaması ve in ekini almamış. O zaman cevabımız yalnızca 3, B şıkkı. 16. soru Yunus Emre ile ilgili. Nihat Sami Banarlı Yunus Emre'nin dilini şöyle değerlendirmiştir. Yunus Emre'ye kadar 3 milletin üzerinde asırlarca durduğu Acem lisanı Farsça, vahdet-i vücut inanışını Yunus kadar kolay söyleyememiştir. Hiçbir yapma ifadesi olmayan, adeta sanat kaygısıyla söyleniyormuş gibi sade bir lisanla söylenen Yunus Emre'nin şiirlerine hemen hemen bütün tasavvuf edebiyatında benzer şiirler bulmak kolay değildir.
Kimseler garip olmasın, hasret oduna yanmasın, hocam kimseler duymasın, şöyle garip bencileyin. Söyler dilim, ağlar gözüm, gariplere göynür özüm, meğer ki gökte yıldızım, şöyle garip bencileyin dizelerinden yola çıkarak Yunus Emre'nin şiirleri için hangisi söylenemez? Halk diliyle seslenmiştir. Evet arkadaşlar, halk diliyle seslendi. Zaten Yunus'un bugün de ilahilerinin dilden dile dolaşmasının sebebi halk diliyle söylemesi. Özgün bir söyleyiş var. Yani basit bir söyleyiş ama kendine özel, kendine özgü bir söyleyiş var. Gazel nazım şeklini kullanmıştır. Arkadaşlar burada bunu çıkartamıyoruz buradan. Baktığınızda dörtlük kullanmış, ilahileri kullanmış. İlahi aşk üzerinde durmuştur. Zaten Yunus Emre'nin şiirleri ilahi aşk üzerine işlenmiş bu konu. Anlaşılır bir dili vardır. Bu da doğru. Yani soruyu hiç okumasanız bile gazel nazım şeklini kullanmıştır ifadesi size yanlış gelecektir. Cevabımız C. 17. soru, aşağıdaki nazım biçimlerinden hangisi aşk edebiyatı nazım biçimlerinden biri değildir diye soruyor. Arkadaşlar hatırlayacaksınız, 11 hece ölçüsüyle yazılana koşma deniliyordu. 8 hece ölçüsüyle yazılana semai deniyordu. Yine 8 hece ölçüsüyle yazılan fakat içinde bre, aman gibi, hey gibi ünlemlerin olduğu nazım şekline varsa deniliyordu. Aşk edebiyatındaki uzun şiirlere destan deniliyordu. Mani ise anonim halk edebiyatı ürünleriydi. Cevabımız D şıkkı. Evet, 18. sorumuz aşağıdaki dörtlüklerden hangisinin türü yay ayraç içinde yanlış verilmiştir diyor. Bakıyoruz. Ağlarım çağlar gibi, derdim var dağlar gibi, ciğerden yaralıyım, gülerim sağlar gibi. Her gelen bir gül ister, sahipsiz bağlar gibi. Sevgili arkadaşlar, bu mani, iki mısra daha eklenmiş, artık bir mani. Cevabımız doğru. B'ye bakıyorum. Ana mendilimi düremiyorum, yalnız evlere giremiyorum, anasız babasız duramıyorum. Atma garip anam atma şu dağların ardına, kimseler yanmasın anam yansın derdime. Evet, bent ve kavuştaktan oluşan bir türküyle karşılaşıyoruz. Dilin sade olmasından anlıyoruz. C'ye bakıyorum. Kanga Dağ'da bulsam ben o merali, kangı ile sorsam Çeşmi Gazali. Leyla'sını yitirmiş Mecnun misali, gezmiş dağdan dağa yoktur durağı. Buna varsa denmiş. Varsan ilk şey yapacağımız aman bire gibi ünlemlerin olmasıydı arkadaşlar. İkincisi de sekizli hece ölçüsü. Sayıyorum. Gezmiş dağdan dağa yoktur durağı. 11'li hece ölçüsüyle yazılmış. O zaman bu şiir varsağı değil. Yanlış olan C şıkkı. Diğerlerine de bakıyorum. Yemeyenler kalır açar. Ne demiş buna? Semai demiş. Sayıyorum 8'li hece ölçüsü mü? Yemeyenler kalır açar. Evet, 8'li hece ölçüsü.
E'ye bakıyoruz. Biz Urum abdallarıyız. Masadımız yardır bizim. Geçtik Zinet kasabasından. Gencinemiz erdir bizim. Evet, Anadolu dervişlerinden izliyor. O zaman nefes de doğrudur sevgili arkadaşlar. E, nefes, o da doğru. 19. soruyu numaralanmış cümlelerden hangisinde tamlayan düşmüş isim tamlamasına yer verilmiştir? Arkadaşlar, tamlayanı düşmüş Ayşe'nin kedisi ya da bizim evimizde bizimin düşmesi, Ayşe'nin düşmesi, kedisi hasta olmuş, evimiz boyanıyor. Kimin evi? Bizim evi. Böyle tamlamalara tamlayanı düşmüş isim tamlaması diyoruz. Bakalım, bir de Türkçe'de cümle kuruluşları genel olarak özne, nesne ve yüklem şeklinde yapılır. Cümle kuruluşları yüklem, nesne şeklinde. Bunda da bir sıkıntı yok. İkiye bakıyorum, divan edebiyatı. Evet, bunda herhangi bir sıkıntı yok. Üçe bakıyorum, dünyanın pazar alanları. Yine bunda da bir sıkıntı yok. Dörde bakıyorum, sanırım kurumumuz dev bir proje hazırlığında ilerliyor. Kurumumuz, bizim kurumumuz. Bakın burada bir tamlayanın düştüğünü görüyoruz. O zaman cevabımız D şıkkı. 5'e bakıyorum. Türkçe dersinde her zaman okuma gücü artıyordu. İki tane tamlamı var ama her ikisi de tamlayan da var, tamlanan da var. Ne dersi? Türkçe dersi, ne gücü? Okuma gücü. Cevabımız D şıkkı. Son sorumuz kaside ile ilgili. Bu parçada sırasıyla kasidenin hangi bölümleri açıklanmıştır diye bize soruyor. Bakalım parçamıza. Kasidenin bu bölümünde bir mevsimin, gecenin ya da bir şehrin tasviri yapılır. Arkadaşlar bu giriş kısmı teşbip diyoruz buna. Başka bir bölümü ise methiye bölümünün hemen ardından gelen duygusal bir bölüm özelliği gösteren gazelin söylendiği bölümdür. Kasidede gazelin söylendiği bölüme tegazzül deniyor. Gazelden aklınıza gelsin. Cevabımız E şıkkı teşbip, tegazzül. Sınavda hepinize başarılar diliyoruz.